Abla eski sevgilim polis eve ekip yollamış artık peşimi bırak diye. Sence seviyor mudur? Seviyordur. Hayatım biliyorsun şimdi yeni evlilik teklifleri moda. Seni ekip otosuyla alacak yalandan karakola götürecek. Suçluymuşsun gibi sonra evlilik teklif edecek orada. Ne zaman buluşalım desem işi çıkıyor. Bu adamı buluşmaya nasıl ikna ederim? Şimdi sen soğuk yapacaksın. Ee, o sana yazdığında işim var diyeceksin. Diyecek ki aa bu kız buluşmuyor benimle, neden acaba? Bir tribe girecek. Ee, bu sefer o buluşmak isteyecek. Hocam izinliyken işte yorulan arkadaşlarının yerine nöbet tutuyor. Şüphelenmeli miyim? Hayır. Hem arkadaş sevgisi bambaşka bir adam, hem iş aşkı bambaşka bir adam. Mutlu olman gerekiyor. Aklındaki şüpheleri sil ve kocana güvenmeye devam et. Tavsiyenle camının önüne gidip son ses müzik açıp egzoz patlattım. Babasıyla düşmanız. Babasıyla arayı düzeltmek istiyorsan bir daha git. Adam senin ne kadar ısrarcı olduğunu ve kızına deliler gibi aşık olduğunu görsün. Bu sefer dört lastik yak. Bak nasıl baba arkadaşlarıyla Uludağ'a tatile gitmiş, bana haber bile vermedi, ayrılmalı mıyım? Hayır. Ya bak havalar soğuk. Uludağ'a gitsen üşüteceksin. Ortalıkta virüs var, hastalık var. Seni düşünmüş, evinde otur, aşkının geri gelmesini bekle, sabırlı ol. Hesaptan sevgilime yazdım, flörtleşiyoruz, ben olduğumu bilmiyor. Bu aldatma mı? Hayır. Şimdi adam e, fake hesapta bile senin kalbini hissetmiş. Demiş ki bu, bu benim sevgilim. Mutlu ol, adama güven, kalbini hisseden adamdan kork. Erkek arkadaşıma ne zaman beni seviyor musun desem para göndermiyorsun ki diyor. Hayatım demek ki bu adam sevgisini parayla ölçenlerden, sen de para vereceksin. Paran mı bitti? Evdeki beyaz eşyayı satacaksın. Buzdolabını satacaksın. Sevgini yaşatacaksın. Kız arkadaşımın kimlikteki adı Muharrem çıktı. Ben bu durumu çözemedim Diloş. Şimdi Muharrem ayında doğmuş olabilir. Muharrem, Ramazan, Şaban gibi aylarımız var biliyorsun. Ya da ailesi Cennet Mahallesi'ndeki Muharrem fanıdır. O yüzden o ismi koydu. Yan yanayken aramızdan su sızmıyor ama yanımdan gidince mesaj bile atmıyor. Yanından gidince e, büyük bir buhranın içine giriyor olabilir. Hani sensizlik onu yaralıyor olabilir. Ya da efendime söyleyeyim seni düşünmekten sana bile yazamıyor olabilir. Sevgilime kurt bakışı atıyorum, mal mal ne bakıyorsun diyor. Bu bakışı nasıl anlatabilir? E desene! Be adam, sen hiç Dilara Arıkanlı'yı izlemedin mi? Ömrüm, kurt bakışlım, hiç bunları duymadın mı? Cahil misin? Sosyal cahil misin? De bunları bakayım sen ona. Hocam evdeyim dedi ama konumunda bir otelde görünüyor. Beni aldatıyor mu? Aldatmıyor. Aldatmayı şu aklınızdan bir silin. Büyük ihtimalle otelin restoranında ikiniz için bir yemek organize etmiş ve senden önce gitmiş. Evde hazırlığını yap, her an telefon gelebilir. Sevgilim olmuyor. Neden olabilir? Çok mutsuzum. Kısmetim mi kapalı? Hayır.
Ee, her nasip vaktinde esirdir. Beklemeyi öğreneceksin. Bugün değilse yarın karşına çıkar. Önemli olan doğru insan için beklemek. Sabırlı olacaksın, metanet. Kız arkadaşımla dün tanıştık. Sence evlenme teklifi için geç mi kaldım? Bir tık geç kalmış sayılabilirsin. Eğer ilk buluşmada evlenme teklifi etseydin kız daha çok etkilenirdi. En azından bu adamın niyeti ciddi. O imajı vermiş olurdun. İkinci buluşmada unutma et. Sevgilimle buluşunca coinlere bakmaktan bana bakmıyor, beni seviyor mudur? Şimdi hayatım, coinler biliyorsun anlık düşüyor, anlık yükseliyor. Bu adamın büyük kayıpları olmaması için bunlara bakması normal. Sen de bak. Aşkım neye bakıyorsun de sen de bak. Eski sevgilisiyle barışıp benim için o benim psikoloğum demiş. Sence neden? Demek istemiş ki o benim hayatımı çözen, çözümleyen her şeyim, sırdaşım, benim dertlerimi dinleyen, bana yol gösterenim. Ben hala onu seviyorum. dört yıllık sevgilisinden yeni ayrılmış ama kızın reisim yorumu duruyor, silmiyor. Silmesin. Sen hemen altına yorum yap. Hanımefendi, bu adam benim kurt bakışlım, alnımın yazısı. Size ne oluyor da reisim falan yazıyorsunuz yaz. O zaten utanıp hemen kendi siler.